Everybody fucking jump!
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Ee, arkadaşlar e, konunu çekeceğim. Ayrıca başka bir seviyedeyim çünkü premium hesaplı seviyeler e, biraz yani çıkartamıyorum, kusura bakmayın o yüzden de. E, Dizona, şey Demons biraz attım hepteyiz. Öyle arkadaşlar, konumuz Facebook grubu arkadaşlar. Alişan'la birlikte Facebook grubu açtık. Hop, Golden Apple'ı falan alayım. Tamam, aldım. Ee, rotam ne tarafta? Chunklarım arka... Tamam, bura. Arkadaşlar bu arada chunklarım felaket düşük. O yüzden de kusura bakmayın. Yani biliyorsunuz bilgisayar düzeldi ama arkadaşlar bu map'te çok kötü. Bu map'te çekmekte e, mecburum. Hop. Arkamdan inşallah adam gelmiyordur. Hop. Şu, arkadaşlar biraz önce ikinci denemem bu arada. Biraz önce video çıkartıyordum. Yalnız bir adam geldi. Hop. Adam geldi arkadaşlar. üç tane e, iron set kestim arkadaşlar. Ve ondan sonra adam geldi beni öldürdü. Arkaladı yani ben onlarla kapışırken. Neyse de ben buralara gitsem ben tam bu rota iyi, güzel. Bu rotada iyi chestlerim var. Epikler falan da. İnşallah epiktir. Bu ıı, map'te bilmiyorum ne e, chestler. Bir kılıç çıktı, bir de şöyle güzel bir set çıksa yeter ya. Hop, kılıç çıktı. E, bu arada arkadaşlar burada şey de çıkıyor. E, e, Ender Pearl. Hop şöyle bakıyorum bakıyorum. Arkadaşlar arkadan tık tık diye ses gelirse kusura bakmayın. Hop şöyle dönelim. Şurada bir chest gördüm. Ş- hemen alalım. Tamam. Ee, durumumuz şu an yani çok iyi de denmez, çok kötü de denmez ama kötü yani. Hiç setimiz yok şu an. Şuradaki chest'i hemen açalım. Of, kötü çıktı ya. Hop. Şöyle bir şu yiyecekleri atayım arkadaşlar. Ee, bir de burada hemen chestler yenileniyor, o yüzden hemen ortaya gideceğim. Tekrardan hemen geri dönelim. Hop. Koş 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 koş. Şuradan mıydı? Ha, buradan, tamam. Hemen gidelim. Şuradan asıl rotam şuradan devam ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ama gitmeyeceğim. Çünkü e, ölebilirim yani. Şuradan devam edeceğim hemen. Hop, çok da korkuyorum lav yani. Şöyle çankları hemen açayım. Orta tam ne tarafta? Şuradaki chestleri de ben açıp ortaya gideyim. Arkadaşlar yani e, lütfen e, like like atın. Arkadaşlar bu arada işte e, Facebook grubu açtık. E, açıklamada da bulabilirsiniz. Facebook grubuna lütfen e, gelin yani. Neyse hemen şuradan yukarı çıkayım da chestler yenilenecek. Bu arada çok az kaldı. Pardon, mikrofona vurdum. E, arkadaşlar bu arada resim falan bayağı bir şeyler yaptırdım. Lütfen yani bunlar için e, yani like atın. Yani bunun için arkadaşlar, bunun şerefine Survival Games fotoğrafları falan yaptırdım. Bunun şerefine e, Ab like bekliyorum ama şurada bir adam gördüm. Hop, adamları öldürürsem iyi olur. O adamları öldürürsem çok iyi olur hem de. İkili timler, şöyle atlayayım. Hop, öl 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 öl. Öl lütfen, öl lütfen ölün. Hop. Hop hop hop. Öldürdüm öldürdüm. Sen de gel, sen de gel. Tam o da lava atladı, güzel. Neredeyse bıraktı gibi oyunu. Şu setleri hemen giyeyim diyecektim ki setlerde hiç iyi bir şey yok. Neyse, full yemek ya envanter. Başka bir şey yok. Neyse. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar ortaya. Çünkü chestler yenilenecek. dört kişi kaldı ve deathmatch başlıyor. Oha! Bu sette deathmatch kazanırsam çok kötü olur yani. Çünkü yani bayağı iyi olur aslında. Kötü derken yani iyi. İyi kast, iyi kastettim. Neyse. Hemen chestler yenilense arkadaşlar birkaç tane şöyle chest alsam. Deathmatch başlıyor mu bu arada? Hayır, başlamıyormuş. Özür dilerim arkadaşlar. Deathmatch başlamıyor. Öf, bu arada da bende felaket lag var ya. Aha! Yenildi, yenilendi herhalde chestler. Aynen yenilendi yenilendi. Al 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 al. Hop, kimse yok herhalde. Şöyle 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 sen git. Hop, açıl. Açıldı. Şu, e, yemekleri almak alayım hemen. İnşallah arkalanmam. Ona çok üzülürüm eğer arkalanırsam. Çok iyi itemler çıktı. İyi, güzel. Ee, hadi sen de sen de sen de sen de. Çünkü oku almadım, farkındayım. Hemen oku da alacağım. Şu chest'te miydi? Ok değilmiş, pardon herhalde. Hop, seni de giyelim. Şu güzel bir envanter düzeni yapmam gerekiyor. Şu an çok karışık envanterim. Şu Golden Apple'ı şuraya koyayım. Elmalar, siz şöyle durun. Golden Carrot ee, şey yok mu ya? Aynen ya. Yapamıyorum arkadaşlar. Ee, adını ismi neydi? Of, ismini unuttum. Iron Kılıç. Iron Kılıç yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ee, çıkmadı maalesef. Neyse. Adamlar nerede ya? Bilmiyorum da yerine. Hop, ikisi de öldü. Tamam. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. İnşallah çıkar video. O teke tek kaldık. Oltamız yok yalnız. Arkadaşlar inşallah video çıkacak. Şöyle gideyim şuralardan falan olta bulmaya çalışayım ya. Koş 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 koş. İki golden apple var. Ee, birisini e, başlar başlamaz yesem mi diye şu an düşünüyorum. Hop. Şöyle. Aslında olta yapabilir miyim? Yapamam ya. İple yapılıyor ama stick yok arkadaşlar. Şöyle bir olta bulsak yeter. Tier birde mı çıkıyordu? Tier ikide ama onu da tam bilmiyorum arkadaşlar. İşte bir yer buldum. Aman tuzağa düşmeyeyim, sen hemen kapan.
Hop. O az daha lava düşüyordum. Hop, seni hemen açalım. Ender Pearl sen sen. Sen. Tamam, çok riskli bir hareket yaptık ama neyse, başladı herhalde. Başladı. Değişmiş başladı. O adamın da seti iyiymiş. Hemen şöyle bir gold apple yiyeyim. Ben de yayı tutayım şöyle adama. Hop başladı. Hop alırsam, alırsam iyi olur, alırsam iyi olur. Evet arkadaşlar, evet evet evet, öl bakayım. Adamda mı lag var, bende mi var? Biraz bende var ama adamda da var gibi. Hop öl bakayım, öl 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 öl. Hop. Öldürdüm. Evet arkadaşlar, G G. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi Facebook grubumuza falan da e, lütfen katılın. Altta linki var. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın ve bay bay.